Evet, ikinci oturumumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık konu seçimiyle ilgili kararımızı verdiysek, konunun nasıl seçileceğini artık kafamızda şekillendirdiysek, <clears throat> neydi bunlar? Kriterlerimize göre belirlediğimiz şartları sağlayan konular seçtikten sonra artık problem cümlesini yazmaya geldi. Şimdi problem cümlesi oluşturulurken iki şekilde oluşturulur. Bunlardan ilki soru şeklinde, diğeri de hipotezler aracılığıyla. Şimdi soru şeklinde adından da belli olduğu üzere <clears throat> soru cümleleriyle problemi ve amaçlarını ifade etmek. Yani hem amacını içeride yazacaksın ama bunu soru şeklinde yazacaksın. Bunun için şunu yapıyorsun önce. Senin amacın ne? Amacını düşünüyorsun. Diyorsun benim amacım iki tane ilacın ya da bir tane ilacın yan etkilerini belirlemek. Örneğin şeker hastalarında bilmem ne ilacının yan etkilerini belirlemek diyorsun. Ve bununla ilgili soru cümlesi oluşturuyorsun. Nasıl söylüyorsun bunu da? İşte bilmem ne ilacı şeker hastalarında olumsuz bir etki yaratır mı? Amacın bunun etkileri neydi? Belirlemekti. Sorun da sonuna soru işareti koyarak bunu soru biçimine dönüştürerek yaptığın şekli. Hipotez denence oluşturaraksa biliyorsunuz hipotez neydi? Bir yargıydı. Daha henüz sonuca bağlanmamış bir yargıydı. Bir yargınız var ve bu yargının üzerinden yine amacınızı düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki bence bu ilaç şeker hastalarına yan etkilerinde bulunur. İşte ne bileyim nasıl bir yan etki olsun? İşte kalp ritmini bozar. Şeker hastalarında bu ilaç kalp ritmini bozar diyorsunuz. Bunu bozup bozmayacağını araştırmaya başlıyorsunuz. Şimdi tek tek bakalım ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Soru cümleleriyle problemi ve amaçlarını ifade etmek şu demek. Bilimsel bir araştırma sistemli sorular sorabilme gücüne sahip olmalıdır. Yani sistematik sorular soracaksın ve sen onun sorularının cevabını alacaksın ya. İyi sorular sorarak araştırmanın amacına ve araştırma probleminin çözümüne ilişkin sınamalar yapmak bu soruları yanıtlamaktan daha zordur. Örnek veriyorum. Şirket işe alınan elemanların performansından memnun mu? Kim örnek vermek ister? Önce amacını düşünüyorsun, unutma. Amacım şu. Sonra o amacını soru şeklinde bana aktarıyorsun. Haydi bakalım.
Şöyle diyebilir miyim o zaman hocam? Duyuyor musunuz beni?
Duyuyorum.
İşsiz kalma, örnek veriyorum. İşsiz kalan insanlar Nasıl diyeyim? Toparlayayım. Daha çok suça meyillidir. Acaba çalışan insanlar mı yoksa işte çalışmayan insanlar mı? Soru olarak da bunu sorabilirim.
Bu seninki hangisine girdi?
Hangisi suça meyillidir?
Bak şuna girdi. Bak şuna girdi. Senin bir hipotezin oldu. Dedin ki işsiz kalan insanlar suça meyillidir dedin. Bak örneğe. İşten eleman çıkarmak diğer elemanlar üzerinde olumsuz etkiler yaratacaktır. Bu da bir hipotez, bunu araştırıyorsun. Sen şu anda denemediğin bir şey söyledin bana. Dedin ki işsizlik oranları suça meyili artırır. Dedin değil mi? İkinciye örnek verdin.
Evet hocam.
Benim senden istediğim soru cümlesi. Soru cümleleriyle problemin amaçlarını ifade etmek. Örneğin, bireyleri işten çıkartmak onları suç oranını arttırır mı? Gibi. İşte bireyleri
Anladım. Şimdi
herhangi bir şart sunmadan işten çıkartmak onların işte psikolojik olarak iyi oluşlarını etkiler mi? Gibi. Düşünün şimdi. Önce amacım ne? İşten çıkartmanın insanların psikoloji üzerindeki etkisini belirlemek. Buna dair bir soru. Örneğin öğretmenlerin yaşam kalitesini belirlemek benim amacım. Şöyle diyeceğim. Öğretmenlerin meslek yıllarına göre, meslekte çalışma yıllarına göre yaşam kalitelerinde farklılık var mıdır? İşte bu benim araştırma sorumdu. Hatta yüksek lisans tezimin problem cümlesiydi. Düşünün. Kendi alanınızla ilgili olur, başka bir alanla ilgili olur. Özellikle siz ilaç pazarlamayla ilgili çalıştığınız için ilaç pazarlamayla ilgili olur. Mesela işte farklı farklı ilaçların etkileriyle olur, ilaçların satımıyla olur, farklı markaların, işte farklı ilaç markalarının aynı hastalığı kesmek üzere o ürettiği ilaçların arasındaki farkı belirlemekle ilgili olur. Ben size örnek daha fazla vermeyeyim, siz kendiniz bulmaya çalışın. Güzel. Mesai saatlerinin uzunluğu çalışanların performansını etkiler mi? Çok güzel oldu. Çünkü senin amacın ne? Mesai saatlerinin uzunluğunun çalışma performansını etkileyip etkilemediğini bulmak. Bu amaçla da böyle bir soru sormuşsun. Şevval, bayağı iyi gidiyorsun. Evet. Şevval'in örneği chatte. Siz de ona göre düşünerek, ekranda da benim örneğim var. Söylediğim örnekleri de düşünerek Gizem ve Fatih bana birer tane örnek verin.
duyuyor musunuz?
Duyuyorum.
O zaman şunu diyebilirim. Ben hani ilaç dedik, ilaç söyleyeyim. İki farklı ilaç satıyorum ağrı kesici olarak. Biri Dolorex, biri Arveles. Ben bunu eczacıya ya da bir doktora şöyle sorabilir miyim? Arveles'ten mi memnunsunuz, Dolorex'ten mi? Acaba hangi ilacım daha iyi?
Sen bunu araştırma sorusu olarak yazmadın. Sen görüşme sorusu yazdın. Ben sana araştırmanın amacı ne senin? Bu iki ilaç arasındaki etkililiği belirlemek mi?
Evet, ya hangisinin daha çok insanlara verildiği zaman memnun kaldılar mesela ya da ne bileyim Dolorex emin değilim. Dolorex satıyorum. Arveles de satıyorum. İkisinden de emin değilim ama ben tek tek eczacıları, doktorları gezip hangisinin daha insanlar üzerinde iyi etki bıraktığını öğrenmeye çalışıyorum mesela.
Tamam, bunu o zaman öyle sormayacaksın. Eczacıyı ya da doktoru karıştırmadan bir düşün bakalım.
Hocam şey olur mu?
Dinliyorum.
Sesim geliyor mu hocam?
Dinliyorum.
Mesela okulda öğrencilere verilen meslek dallarıyla seminer veriyorlar. Bu seminer öğrenciler için etkili olur mu?
Seminerin etkililiğini belirlemek.
Evet.
Amacın etkililiğini belirlemek. Sorusu ne olacak o zaman?
Öğrenciler için
Verilen eğitimleri.
bu seminer etkili oldu mu?
Yani bu bir araştırma sorusu gibi değil de hani başka şeyler koyalım içine mesela. Öğrencilere verilen işte alanla ilgili dedin değil mi? Alanla ilgili verilen meslek eğitiminin öğrenciler üzerinde olumlu etkileri var mı? Gibi. Oldu mu şimdi?
Evet hocam.
Güzel. Fatih, şimdi senin örneğini dinlemek istiyorum, duymak istiyorum. Evet, meslek seçimine etkileri nelerdir gibi. Soru şeklinde yazacağız şey var. Üniversite öğrencilerine uygulanan eğitim seminerlerinin meslek seçimindeki etkileri nelerdir gibi. Fatih, hadi bir örneğini ver, sonra diğer örneğe geçeceğim. Anladınız değil mi ilkini? Amacınızı düşünüyorsunuz. Amacınız neyi araştırmaksa onu soru cümlesi halinde yazıyorsunuz. Amacım işte mesela ne? Teknolojiyle ilgili bir ilaç şeyi söyleyeyim bana. Mesela işte yapay göz. Öyle bir şey var mı? İşte yapay göz, yapay gözün lens takanlara oranla görme yetisine olan etkisi gibi.
Vardır hocam.
Hangisinin daha etkili olduğunu bulacaksın mesela. Ya da işte ne olabilir?
Platin mi deniyordu? Platin takılan hastaların platin takılmadan önceki yürümelerine bakacaksınız diyelim. Yürüyüşlerindeki rahatlığa bakacaksınız. İşte bu her iki ürünün ya da işte kullanmadan önce ve kullandıktan sonraki arasındaki fark nedir gibi araştırma sorularınız olacak. Şimdi hadi Fatih bir tane örnek ver, sonra geçeceğim.
İnternet kullanımı çocuklarda gelişimini sağlayabiliyor mu? Yani son dönemde mesela. Çocukları tek tek mesela ya ben çocukların internet kullanırken kendilerini ve fikirlerini geliştirip geliştiremediğini öğrenmek istiyorum. Bundan dolayı internet kullanımı çocuklarda gelişime katkı sağlıyor mu?
Güzel. Okul öncesi eğitim kurumlarında bir tane de bak senin örneğine biraz genişleteyim. Okul öncesi eğitim kurumlarında verilen dil eğitiminin çocukların ilkokula başladığındaki dil eğitimlerine olan etkisi nelerdir? Ya da internet kullanımının çocukların bilişsel becerilerini geliştirmede etkisi nedir? Oldu mu?
Anladım hocam, evet.
Şimdi geldik arkadaşlar hipoteze dayalı. Hipotezler denencelerle oluşturulacak problem ve amaçlarını ifade etmek. Burada da bir yargımız var. Aslında Fatih az önce söyledi. Bizim bir düşüncemiz, bir yargımız var ama bu yargımız henüz doğru mu, yanlış mı bilmiyoruz. Bunu araştırmayı hedefliyoruz. Bir yargının üzerine kurulan araştırma problemi de bu şekilde de yazılabilir. Bu sınanacak bir yargıdır. Doğru da yanlış olabilir. Neticeyi araştırma sonucu gösterir. Başka bir ifadeyle araştırma problemi belirlendikten sonra araştırma sonucunun ne olacağı konusunda tahminler yürütmedir. Örnek verecek olursam da şu. İşten eleman çıkartmak diğer elemanlar üzerinde olumsuz etkiler yaratacaktır. Günde 5 saat televizyon izleyen çocukların zihinsel gelişimleri zayıflayacaktır gibi. Sonu ecektir, acaktır şeklinde bitirecek şekilde bir hipoteze dayalı problem cümlesi örneği verin bakalım. Sonraki örneğimiz çünkü böyleydi. <clears throat>
Şampuan kullanımı saç dökümünü arttırır.
Sonu acaktır, edecektir diye bitir.
Yani şampuan kullanımı saç dökümünü arttıracaktır.
Hı hı.
Bunu araştırabilirim ben o zaman.
Spesifik hale getir. Mesela şampuan kullanımına bir zaman getir. İşte günde 2 kere
Yani şöyle 3 yıl 3 yıllık 3 yıl örnek vereyim ya da dediğiniz gibi haftada 2 kere şampuan kullanımı saç dökülmesini arttıracaktır.
saç dökümünü hızlandıracaktır ya da arttıracaktır. Evet, artık buna bakacaksın.
Mesai saatlerinin uzunluğu çalışan performansını uzun vadede olumsuz etkileyecektir. Evet Şevval, süper. Gizem sen de örneğini ver.
Aklıma bir şey gelmiyor hocam şu an.
Bir hipotezin vardır mutlaka ya. İşte asosyal insanlar, ne bileyim iletişim becerilerinde sınırlılık yaşayacaktır gibi. Ya da bilgisayar kullanımı şuna sebep olacaktır gibi. Ya da telefon kullanımı buna sebep olacaktır. Ya da sosyal medyada ne kadar çok fazla fotoğraf paylaşan kişiler günlük hayatında içine kapanık insanlardır dedim mesela ben. Ve bunun üzerinde bunu araştırmaya başlayacağım artık. Gerçekten öyle mi değil mi diye. Senin de merak ettiğin mutlaka ama bu konuyla ilgili bir yargının bulunduğu bir şey vardır. Bunu söyle bize. Fazla ilaç kullanımı mesela. İşte ne bileyim burun spreyleri. 3 günden fazla ya da 5 günden fazla burun spreyi kullanmak bağımlılık yaratacaktır gibi. Ya da mide yanma olabilir.
Sigara kullanımı olabilir.
Hadi ver bakalım bir tane daha örnek sigara kullanımı ile ilgili Fatih.
Sigara kullanımı insanların organlarında kalıcı zararlara sebep olacaktır.
Ama bu zaten araştırmacılarla kanıtlanmış. Şimdi kanıtlanmamış olan bir şey düşün sigara içmekle ilgili. Mesela sigara içmek. İşte günde 3 paket sigara içmek saç dökülmesine sebep olacaktır diyebilirsin. Bu senin hipotezin çünkü.
Evet hocam.
Hı hı. Ya illa çok anlamlı olmasına gerek yok. Bu araştırılmamış bir şey olacak. Senin hipotezin. İşte 5 saat ayakta kalmak göz yorgunluğuna sebep olacaktır gibi. Bu senin yargın yani, bilemezsin. Araştıracaksın. İşte sağ eliyle kalem tutanlar sol eliyle kalem tutanlara göre dikkat süreleri daha fazladır gibi. Bunun var mı bir gerçekliği? Henüz yok.
Yok, doğru.
Böyle bir araştırma yok. Evet Gizem, şimdi söyle bakalım. Gizem orada mısın?
Buradayım hocam. Anladım da <laughs> örnek bulamıyorum bir türlü.
İlaçlarla ilgili bir şey söyle mesela. Fazla ilaç kullanımı, fazla ağrı kesici almak. Bir tane bir şey söyle. Mesela göz bozukluğuna sebep olacaktır.
Hmm.
Bundan sonra
Günde 18 saat bilgisayar ekranına bakmak göz bozukluğuna sebep olabilir gibi. Böyle bir olur mu?
olabilir değil, olacak hepsi.
Olacaktır.
Bak mesela arkadaşın çok güzel bir örnek verdi. Mobbing uygulanan kurumlarda üretkenlik azalacaktır. Azalıp azalmayacağını bilmiyoruz ama araştıracağız. 18 saat bilgisayara bakmak beyni küçültecektir. Zihinsel aktiviteleri sınırlandıracaktır. Boyu kısaltacaktır. Yani bilmiyorsun, bilmediğin şeyi araştıracaksın. Ne bileyim, işte önce sol ayakkabısını giyen insanlar beyinlerinin en çok sağ tarafını kullanacaktır falan gibi. Böyle hani bilmediğimiz, böyle merak ettiğimiz, aklımızdan geçen ama henüz araştırılmamış bir şey söylemeye çalışıyoruz. Burada dediğim gibi arkadaşlar genel olarak tekrar edecek olursam son ikinci oturum tekrar edecek olursam ne dedik? Dedik ki problem cümleleri iki şekilde oluşturulur. Bir tanesi soru cümlesiyle amaçların yazıldığı, sorulduğu, bir diğeri de hipotezler ile yani denenceler ile problemi ve amacı ifade etmektir. Burada sizin yapmanız gereken öncelikle amacınızın ne olduğunu düşünmek, ardından bunu problem cümlesine çevirmek. Amacım araştırma yöntem ve teknikleri dersinde öğrenci performansını belirlemek. O zaman şöyle sorabilirim. TTP öğrencileri araştırma yöntem ve teknikleri dersinin sonunda bu konuyla ilgili neler öğrenmiştir? Hangi bilgilere sahip olacaklardır? Ya da bu dersten memnunlar mıdır? Gibi. Bu soru şekliydi. Sonrasında hipotez olarak örnek verecek olursam, TTP öğrencileri araştırma yöntem ve teknikleri dersini aldıktan sonra bilime ve araştırmalara karşı pozitif duygular taşıyacaktır gibi. Bir tanesinde soru şeklinde, bir tanesinde araştırılmamış, daha henüz netlik kazanmamış araştırma problemi yazdım. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey?
Yok hocam.
Anlaşıldı mı konu? Gizem, anlayabildin mi konuyu?
Anladım, evet hocam.
Tamamdır. Arkadaşlar bu haftalık bu kadar o zaman. Haftaya ders izlencesindeki konumuza bakın. Konuyla ilgili araştırma yapın ve öyle gelin, olur mu?
Anlaşıldı hocam, tamamdır. Haftaya daha donanımlı olacağız inşallah.
Hazırlıklı. Evet, hazırlıklı gelin. Bu sunumu orada paylaştım. Ders videosunu da paylaştım. Anlayamadığınız, kafanıza takılan yerlerin lütfen not alın. Bu derste bir defteriniz olsun. Çünkü bu bilgiler uçar gider. Aklınızda kalmaz. O yüzden size tavsiyem not alarak dersi dinlemenizdir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sizin de soracağınız başka bir şey yoksa oturumu kapatabilirim. Öyleyse görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkürler hocam. Hayırlı akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hoşça kalın.